Telefonda vermeyeceğim.
Kanka.
Ben şimdi orada bilemem sıcak ortadan.
Bir şey diyeceğim. <laughs>
<laughs> Lan bu beni taşırım dedin de sen onun içinde kayboldun ki şu an.
Kanka bir şey diyeceğim. Bak bu tarafa gidiyor. Ben nasıl sağ sol yapacağım bunda?
Ayaklarını suya daldır biraz böyle yön ver.
Kanka bu geri gidiyor.
Can dağ gibi adam kayboldu.
Arkadaşlar lan oğlum burada kaldım.
Semih elinle de yön verebilirsin. Korkma bu kadar ya.
Harbi misin? Dur bakayım.
Ha?
Aha geri gidiyorum. Beni itsene birazcık yavaşça bir. Yavaşça ama tamam mı? Şöyle bir ortalara gideyim.
Dur biraz gittim de telefonu da vereceğim. Al telefonu.
Tamam telefonu da aldım.
Hadi görüşürüz.
Söyleyeceğim. Şimdi savaş vakti. Bunları sana atacağım.
Çok, çok fazla geriye yatma Semih.
Sera yapma, Sera yapma. Aa telefonu vurdun Sera. Sera yapma.
Atacağım bütün hepsini.
Oğlum bir şey diyeceğim bak telefon elimde düşerim düşerim bak. Aa yüzüm. Lan yapmayın yüzüme geliyor. Yüzüme geliyor. Arkadaşlar unicorn'umla ben yüz... Aa, lan oğlum her yerime atıyorsun. Aa!
Hadi gel gidelim Can.
Bırakmayın beni burada. Ben nasıl ineceğim buradan? Arkadaşlar bakın. Bunlar bana saldırıyorlar şu anda.
Beni çok kötü izle misin? Çaldır.
Lan oğlum saldırmayın bana.
Ben gidiyorum.
Al oğlum işte hey hey hey. Oğlum patlatacaksın lan. Arkadaşlar saldırı altındayım. Kanka su geliyor yapma Can valla. Kanka 2 dakika yayın yapayım. 2 dakika yayın yapayım. 2 dakika yayın yapayım 2 dakika. Sal bak insanlar sıkıldılar. Tamam hadi şimdi. Ananım düşüyordum geriye. Oğlum çok kötü bir şey. Çok tehlikeli. Saldırı yedik. Şimdi arkadaşlar biz burada kaldık. Biz suyun ortasında kaldık. Bunlar gittiler. Ben ne yapacağım burada şimdi? Bakın unicorn'umuzu görüyor musunuz? Çok tatlı değil mi? Bak patlarsın matlarsın var ya seni keserim ha. Aman. Şimdi bak neredeyiz? Göstereyim size. Ciddi anlamda buradayız. Biraz yüzmeye çalışacağım dur. Biraz sağ yap sağ yap. Niye sağ yapma lan bu? Oğlum. <laughs> Aleykümselam. Kaldım burada. Burada kaldım. Beni kurtaracak yok mu? Beni niye kurtarmıyorsunuz? Kardeşim senin canın sağ olsun. Arkadaşlar. Yani şimdi havuzun üstünde yayın yapmayan da bana demesin yayın yapıyorum diye. Farkımız tarzımız. Havuzun üstünde yayın yapmayan da yayın yapıyorum demesin bak. Görüyor musunuz? Ulan bir düşüyormuşum var ya bütün TikTok keşfetinde Semih Varol hava atarken suya düştü. Dostlar. Ama su çok güzel ya. Baksanıza su çok güzel. Ben burada kaldım ama hiç sağa sola gidemiyorum. Ben hiç sağa sola gidemiyorum. Ne yapacağım ben burada? Dur bir dakika. Oğlum Sera bununla nasıl yüzüyordu? Ben hiç yüzemiyorum bundan. Çok ağırım herhalde.
Evet ben... Aa hepsi gitti cidden ha. Ben kaldım burada. <laughs> Oğlum bak bir şey diyeceğim. Düşersem düşersem. Arkadaşlar siz sorun ben cevaplayayım bak. Vallahi burada unicorn üstündeyiz. Konuşalım, muhabbet edelim. Şirin Baba Allah kurtarsın. <laughs> Eyvallah kardeşim burada kaldım. Beni kurtaran yok mu? Vallahi kaldım burada. Ben nasıl ineceğim bundan? Arkadaşlar uçan engerek hoş geldin. Bunun üstünde kaldım ben. Ben ne yapacağım burada şimdi? Baksanıza unicorn burada. Lan oğlum bak. Şş, bana bak bana. Sakın beni düşürmüyorsun bak. Beni düşürürsen seninle bozuşuruz. Anlıyor musun beni? He? Ayıkıyor musun? Orada kaldım ya SVFC bak beni kurtarın. Bu Serale can gitti içeriye. Baksanıza <laughs> kaldım burada lan. Oğlum. Allah Allah. Ya sabır ya sabır ya. Baksanıza şimdi ben size göstereyim şöyle. Nasıl bir yerde olduğumu. Aga. Dur iteyim kendimi. İteyim kendimi. Sera'nın bebekleri burada. Sera bebeğini keserim bak. Sera bebeğini keserim. Ya öf hadi. Sıkıldım ya. Abi hiç gitmiyor bu. Bu tren çuf çuf olmuyor hiç. Dur bakayım şöyle biraz ilerleyelim. İteceğim kendimi. Dur şu an kendimi itiyorum. İttim kendimi. Hadi itiyorum kendimi. Bir dakika. İtiyorum olmuyor, gitmiyor. Niye gitmiyor ya? Bizi suya at. Sizi ben nasıl suya atacağım? Ayağa kalk. Ayağa kalkarsam direkt düşerim. Aa yavaş yavaş gidiyorum. De tıkı tık tıkı tık tıkı tık. De. Vallahi gidiyor yavaş yavaş. Oley gidiyorum lan. İnşallah çevredeki villalar bana bakmıyordur. Çocuk ne yapıyordu gecenin bu vaktinde? Siz ne yapıyorsunuz? Anlatın bakalım. Siz ne ayaklarını yönlendir. Bana taktik verir misiniz? Ben bu botu nasıl bu şeyi nasıl hareket ederim arkadaşlar? Bana bir taktik verir misiniz? Berke teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim Berke. Semih'in Lop'a hoş geldin. Bu nasıl hareket edecek ya? Hiç hareket etmiyor bu. Ayaklarımla mı yönlendireceğim? Daha önce binenler bana taktik versinler. Via Selam teşekkür ederim. Elini kullan. Tamam elimi kullanıyorum. Bir dakika dur. Şöyle bakalım. Tamam elimi kullanıyorum elimi. Elimi kullanıyorum ama gitmiyor gitmiyor. Ayaklarını ilerlet. Olmuyor ki. Vallahi olmuyor bak gitmiyor. Lan Sera'nın dondurması da buradaymış. Anam biz nereye geldik? Of gitmiyor. Lan güçlü yapman lazım. Hayır bak ileri geri yapıyorum olmuyor. Ayaklarını daha hızlı mı? Daha hızlı mı yapmam lazım? Şöyle mi? Kafasını sağ yap gider. Hani şöyle mi o zaman? Dur bakayım. Çok büyük oğlum bu ya. Bu simit çok büyük. Baksanıza. Arkadaşlar bak deniyorum. Her şeyi deniyorum. Bakın. Olmuyor olmuyor. Kaldım burada. Hareket edemiyorum.